Lan! Lan sıkma lan!
Silah sesini duyanlar pencereye koştu. Dini nikahlı karısını vuran saldırgan elinde pompalı tüfekle işte böyle kaçtı.
Silah ver, silah ver! Silah ver, silah!
Bir yandan saldırganı görüntüleyen mahalle sakinleri, diğer yandan eli tüfekli saldırgana tepki gösterdi.
Lan! Lan sıkma lan!
İddiaya göre Ayşe B. 8 yıllık dini nikahlı eşi Ali A'dan bir süre önce ayrılarak Kozan'a yerleşti. Ancak Ali A, tarım işçisi olarak çalışan kadının izini buldu. Barışmak için birkaç kez konuşan Ali A, av tüfeğini alarak kadının evinin önünde beklemeye başladı. O sırada komşusuna gitmek için evden çıkan Ayşe B'yi gören saldırgan tüfekle bacağından vurdu. Saldırgan kaçarken kaçış anları cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntüleri çeken kişi de kaçan saldırgana tepki gösterdi.
Lan! Lan sıkma lan!
Yaralı kadın çağrılan ambulansla önce Kozan Devlet Hastanesi'ne, ardından Adana Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Kaçan şüpheli polis tarafından yakalanarak işlemleri için emniyete götürüldü.